Adana'nın Kozan ilçesinde bir düğünde havaya açılan ateş bir ailenin hayatını kararttı. Maganda kurşunlarının hedefi bu kez dokuz yaşındaki Kemal Azgın oldu. Takvimler on bir Ocak iki bin yirmi beşi gösteriyordu. Kozan'ın Turgutlu mahallesinde düzenlenen bir düğünde uyarılara rağmen silahlar çekildi, kurşunlar havaya sıkıldı. O kurşunlardan biri oyun çağındaki Kemal'in başına isabet etti. Küçük çocuk kaldırıldığı Adana Şehir Hastanesi'nde iki gün süren yaşam mücadelesini kaybetti.
Bugün aradan bir yıl geçti Kemal'imden ayrılalı. Acısı hala aynı, değişen hiçbir şey yok.
Bugün çocuklar sevinçle karnelerini alırken acılı bir baba oğlunun mezarı başındaydı. Ali Azgın yarım kalan hayalleriyle toprağa verdiği oğlunun kabrine giderek gözyaşı döktü, dua etti.
Milletin çocukları karnesini aldı. Biz boşuz yani. Kemal gitti. Bizi bıraktı. İnsanların görgüsüzlüğünden başka hiçbir şeyle karşılaşmadık. Yapman dedik, yaptılar. Yanımız, yanında düğüne gittik çocuklarımızla. Maganda kurşunun birisi Kemal'e isabet etti. Kaybettik. İnsanlara yapman dedik, yaptılar. Böyle benimle gezerdi boş zamanlarında. Pilot olacağım derdi, hayalleri vardı. Her şey yarım kaldı. Yanımızdaki çocuk uçtu gitti. Milletin cahillik mi desek, görgüsüzlük mü desek, bilemiyorum ya. Allah'a havale ediyorum. Ama er geç adalet yerini bulacak. Bundan şüphemiz tam. Bugün olmasa yarın, yarın olmasa öbür gün. Adalet muhakkak tecelli edecek kendini. Ve bunu yapan da kendini biliyorsa aradan bir yıl geçti gitsin, cezasını üstlensin. Bizi uğraştırmasın bu işlerle.